Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelin yapım aşamalarını sizlere göstermeye çalışacağım. Önümde görmüş olduğunuz yazmam e, cenk yazma, düz, düz cenk yazma. Kullanacak olduğum ipliklerim de suni iplik oyalı. Suni iplik, şöyle numarasını göstereyim, iki yüz altmış yedi. Bunlar da polyester iplik, altın başan polyester iplikleri arkadaşlar. Bunlarla birlikte çok hoş bir model yapacağım. Hemen modelimize başlayalım. Evet arkadaşlar, modelimizin yazmamızın ara modeliyle başlayalım hemen. Şöyle küçük bir küçük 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 böyle ara modeller kullanacağım. Değişik bir ara model kullanmak istedim bugün. Şu şekilde iki, dört, altı tane yaptık. Bakalım arasında kaç tane yapmışız? iki, dört, altı tane. Evet. Hemen şöyle şuraları aşağıya alalım. bir, iki, üç, dört, beş tane boş zürafa bırakıyorum. Tekrar ortada bir tane boş bırakıp yan tarafa geçiyorum. Küçük bir kirpik yapıyorum. Bunu dörtlü olacak şekilde yukarıya doğru uzatıyorum. Evet, bu şekilde uzattım. Hemen yan tarafına geçiyorum. Aynı bu şekilde iki tane daha kanat yapacağım.
bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Bir tane daha yapalım. Dörtlü de olabilirdi ama ben beşli yaptım. Evet, bu şekilde yaptım. Şöyle hemen bunu aşağıya alıyorum. Yan tarafına bağlayarak ileriye doğru geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde ipliğimi hemen şuraya takıyorum. Sonrasında şu kenardan içeri batarak ortadaki boş kalacak. Buraya bir köprü görevi oluşturuyorum, yapıyorum. Tekrar buranın içerisine girerek burayı sıkıştırıyorum. Sonrasında buraya on dört tane kirpik yapacağım.
on üç, bir tane daha yapıp on dörde tamamlayalım. Evet. Bu şekilde on dörde tamamladım. Şimdi ipliğimi şöyle yukarıya alıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar, bu şekilde sıramızı karşıya geçtim. Şimdi burada şuraya geçiyorum. Bakın yakından da göstereyim size. Buraya şöyle küçük bir e, N şeklinde bir çıkıntı yapıyorum diyelim. Ne diyelim buna? Böyle bir kulak yaptım diyelim. Sonrasında ortaya gelene kadar burayı devam ettirelim. iki, üç, dört, beş tane yapalım. beş tane de karşıya bırakalım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olmuş oluyor. Buradan bir, iki, üç, dört, beş tane, oradan altı tane. Şuradan bir tanesine de yine kulak yapacağız. O yüzden beş buradan, beş buradan oldu arkadaşlar. Şimdi burayı e, çevireceğim. Çevirerek yapacağım. Buraya da yine N şeklinde küçük bir kulak yapalım. Başka iplik kullansaydım keşke. Sanki bu tam kendini belli etmedi. Ama bakın şöyle yakından tam net bir şekilde zaten gösteriyorum size hanımlar. Aynı yine devam edelim. Şöyle küçük küçük gözlemelerimizi buraya oluşturalım.
Çok büyük yapmayalım gözlemeleri. Döndüm yine. Bu tarafa bakın, püf noktası olarak şöyle ipliğimi sol tarafa doğru iyice gerdirdim. Yine aynı şekilde buraya küçük bir N şeklinde kulağımızı yapalım. Burayı çeviriyorum yine. Çevirmeden asla olmaz arkadaşlar. Bazı modellerin mutlaka çevrilmesi gerekiyor. Modelimi deneyecek olan arkadaşlar ya da izleyip hangi modeli yaptığımı merak eden arkadaşlar lütfen izledikten sonra modelime, videoma beğeni atarsanız çok sevinirim. E, biliyorsunuz ki biraz sizinle sohbet edelim. Biliyorsunuz ki benim daha büyük bir kanalım vardı, Marifetliyim Nesrin. Onu elden çıkardım ben. Öyle bir karar almıştım dört beş ay öncesine kadar. Biraz ara vereceğimi, yani biraz ara veririm diye düşünmüştüm ama yapamadım. Çok seviyorum iğne oyasını. Döndüm yine, kanalımı da açtım. Yavaş yavaş böyle büyümeye başladık. O yüzden videolarımın ilerlemesi için, büyük kitlelere ulaşması için beğeni gerekiyor. Beni takip eden, beni seven arkadaşlarım bana bu konuda destek ve yardımcı olursa çok sevinirim arkadaşlar. Sadece yani eğer izlediyseniz, hoşunuza gittiyse, gerçekten yararlı bulduysanız zaten her halükarda beğenirsiniz diye düşünüyorum. Beğenmeseniz de yine de canınız sağ olsun. Bakın arkadaşlar, bu şekilde modelimi tamamladım. Ben size yapmış olduğum diğer modellerimi de göstermek istiyorum. Aynı yine bu şekilde devam ediyor. İpliğimi çıkardım. Çıkarmasaydım yine başlangıç noktasını şöyle gösterirdim size. Hmm. Şöyle bir daha niye çıkardıysam artık kendiliğinden mi çıktı yoksa, hemen şöyle takayım. Oradaki başlangıç noktasını da göstereyim size. Şimdi burayı bitirdik ya. Burayı bitirdik. Şöyle elime aldım. Ha doğru, kestik, o yüzden çıkardım. Hemen şuradan bakın, şu baş taraftan iğnemi takıp burayı sabitledim. Buraya küçük bir kulakçık yapıyorum ve ileriye doğru o şekilde devam ediyorum. Aynı az önce yaptığımız tekniği uygulayarak buradaki yapraklarımızı da sonlandıralım, tamamlayalım. Bu şekilde Bitirdim. Dönüyorum geriye. Aynı yine kulakçığı buraya da yapıyorum. Ters N diyelim buna. Şuradaki fazlalık ipliğimi alayım. Makasımın da ucu kırıldı hanımlar, sakın makasıma gülmeyin. Hemen şöyle yine küçük gözlemeler oluşturarak karşıya geçtim. Aynı yine buraya da yine küçük bir N oluşturdum. Burayı ileriye doğru devam ettireceğim. Artık ipliğim de bitti. Şimdi hanımlar bakın burada ben ne yaptım? Modelimi bitirdim. Bir de bunu yapacak olan arkadaşlarım şu aralarını birazcık daha açın. Ben şimdi böyle kamera karşısında biraz daha model birbirine yakın olsun diye bu şekilde sık yaptım. Onu da söyleyeyim size. Bakın şuradaki boşluğa, şuradaki boşluğa şöyle üç tane, şuralara üç tane bu şekilde kirpik yapın. Ben bu arasına, buralarına yeşil attım ama atmayabilirdim de. İsterseniz siz atmayabilirsiniz. Hani böyle daha dolu görünmesi için bu üç tane kirpiği buraya attım. Yeşil, hani birbirini tamamlasın diye. Atmayabilirsiniz ya da farklı renklerde de atabilirsiniz. Şuralara da şöyle küçük e, pıt pıtlar koydum diyelim. Onu da yapmayabilirsiniz. Bu şekilde de olabilir. Modelinizi zenginleştirmek istiyorsanız modelinize istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Bunu ben tamamlayacağım. Ee, bu şekilde videonun e, videomuz daha fazla uzamasın arkadaşlar. Şöyle modelimi gösteriyorum. Zaten Instagram'a da atmıştım. Dediğim gibi e, video, videoma beğeni atarsanız ve bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalım yeni olduğu için e, beğeni ve yorumlarınıza çok ihtiyacım var. Bunu da dedikten sonra bugünkü modelimizi tamamlıyoruz. Bir sonraki modelimde görüşmek üzere diyorum. Hepinize hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Modelimi e, denemeyi unutmayın sakın arkadaşlar. Hoşça kalın. <laughs>